Ben hiçbirini izlemedim bunların.
Tamam tamam izleyelim o zaman. Benim için sıkıntı değil. Ben ayıp etmem.
Evet, tehdit telefonu gelmiş.
<laughs>
O telefon bakın Kur'an-ı Kerim'i getirin.
Herkesin keyif alması önemli.
Allah hakkı için söylüyorum. Yüce Yaradan'ın inlerinde söylüyorum. Yüce Allah'ım senin yüksek huzurunda sana eğer yalan söylüyorsan beni çarp Allah'ım. O bana telefonu açmadı mı Allah'ım? O bana telefonu açmadı mı?
Ne ya?
O beni evden kovmadı mı Allah'ım? Ben onu niye bunu bana, bana yaptı?
Tövbe tövbe ya, bu ne ya?
Evet bu kadar.
Çarpıldı lan.
Arkadaşım biricik arkadaşım.
Ya kendisini ben takip ettim. Siz beni tanıyorsunuz. Ben öyle fazla konuşan birisi değilim. Takip ettim.
Yapmak için beni buraya getirdi.
Bildiklerini konuşmadın mı artık sus. Bu kadar bil, bildiğim bileceğin şeyler bunlar.
Sus deme, çok ayıp ya. Deme, çok ayıp deme.
Sana da diyorum şatep.
Ne sana ne ya?
Şatep.
Şatep.
Şat et. Şat et diyor.
Şatep.
Shut it please.
Şatep. Evlenme programı bu.
Fena değil yani. Yine de iyi biliyorum ya.
Ama çok ayıp.
İfade edebiliyorum kendimi.
Dur.
Boş ver.
Dur.
He yine de iyi biliyorum diyor.
Adıyaman Ulucami mahallesinde bulunan bir kuyumcuya hırsızlık için giren ve dokuz yüz elli gram altını çalıp kaçan hırsızı
Mercan T V.
Lan.
vatandaşlar yakalayarak polise teslim etti.
Ailenizin televizyonu.
İyi konuşsak da iş konuşsak ha. Ne dersin?
Dinliyorum.
Düşmanımın düşmanı benim dostumdur. Anladığım kadarıyla seninle ortak bir amacımız var.
Bırak bilmeden konuşuyorsun. Yanlış yapıyorsun.
Bu neydi şimdi?
Bu neydi, şimdi abi?
Bu neydi gerçekten? Bir şey anladınız mı?
Bu ne?
Hayat, hayat devam ediyor abi.
Temel içgüdünün, Temel içgüdünün roleplay'ini mi yapmışlar anlamadım.
Ne?
Öyle bir film vardı ya, Temel İçgüdü müydü adı neydi?
Dur, ba-
Bunu izlemedim.
Bir dakika. Ben anladım. Ne? Ta- ha, artı on sekizmiş. Ben anlamadım.
Türk temel içgüdü aynen aynen.
Gerçekten bak hakaret
Ne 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 ne?
Türk İş Temel İçgüdü diyorlar.
Temel içgüdü ne ya?
Ben de anlamadım ya. Tem- Ya, neyse bu sefer tek saf ben.
Öyle bir film var.
Eder.
Sen Ensari locadayken öptün mü öpmedin?
Bunların sırasına cevap
Ay ne dur tekrarlama. Niye tekrarlıyorsun? Niye tekrarlıyorsun? Ya sus sus sus. Allah'ım niye tekrarlıyorsun? Tekrarlama.
Bir tane video vardı ya, canlı yayında izleyemez. İzleyebilir mi acaba Baturay sansürlü? Aa, aa,
Hayır hayır.
Yok yok.
Anam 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 anam.
Yapma ne alırsın.
Ne o?
Boş ver boş ver.
Salak.
Bel altı mı?
Onu chatten bilen var mı?
Serdar. Serdar ya.
Oha diyorlar.
Bir de yayında izleyebilir mi diyor ya.
Enes ne yaptın gene ya?
Hayır sen izleme. Sen izleme. Şaka yaptım.
Neyse.
Sakin konuşun.
Devam.
Şimdi ama ciyak ciyak bir.
Seda.
Bir sesi bir alın bakayım, al bir sesi. Sesi alın.
Seda.
Sesi alın.
Alın evet.
Türk halkı bu işleri hiç yapmaz.
Biri şey yazıyor. Enes iyi bilir böyle videoları.
Yaparımı söylemez.
Bilmeyen var mı?
Birazdan evet evet evet.
Son iki, üç, dört.
Cinsel ilişki.
Pes. Pes. Hele şuna bak. Cinsel ilişki.
Niye gayet normal yani.
Fox T V'de spor programı sunuyorsunuz. Hiç yakıştıramadım size.
Şey, Bülent, Bülent gelmiş seni şey yapmaya, e, talip olmaya.
Ben anlamadım.
Oha.
Bana da oluyor. Şöyle ben yavaştan.
Ne oluyor? Ne oluyor? Kalp krizi mi geçiriyor?
Tövbe tövbe ne oluyor be?
Ay biri şaka mı yapıyor?
Ay biri şaka mı yapıyor?
Adam inşallah bunu şakaya çevirmez.
Yalnız kadının tepkisizliği.
Şakaya
Hani o kadar tepkisizdi ki gerçekten.
Ya.
Öyle yardım mı ediliyor?
Çünkü kadın zeki çıktı anladı.
Bu ne lan bu?
Ya Mara... Abi ya.
Tuzunuz için.
Ne? Ee, niye koyuyorsun tuzu? Beni sinirlendirmesene artık yeter ya.
Tuzsuz sen diyorsun tuzsuz.
Yeter.
Hem tuzsuz diyor hem böyle veriyor ya, ben anlamak mümkün değil ya, ben anlayamıyorum yani.
Karıştırdın mı peki tuz koyduktan sonra? Şöyle bir tavayı sallasana görelim.
Haydi.
Oğlum ne yapıyorlar lan?
Geri zekalıya bak ya artık.
Bu, bu şov T
Ben olsam tavayı yüzüne...
Gerçekten tavayı suratına yapıştırmak istedim ya.
Tövbe tövbe.
Salak.
Ee, arkadaşlar biraz daha yavaş olursanız haber okuyorum. Teşekkürler.
Bir şey söyleyeceğim. Biz şey söylerken denizde
Klasik ya.
Ya,
Kusura bakmayın sevgili seyirciler.
Bunlar yalnız.
Oha.
Benim kangalım Sivas kangalımı bu iki topçu.
Ya gerizekalı Melo ya.
Bu iki topçuyu yakalarsa çok kötü yapar.
Ve bu görüntüden ceza yemedi bu futbolcular, çok sinirleniyorum.
Bu iki topçuyu yakalarsa
Ne oldu? Niye böyle şeyler
Başka bir şey daha söyleyeyim. Bu çalışılmış.
Ve bu, bunun videosu var yani, adam bildiğin yapıyor yani.
Topçuyu yakalarsa kötü yapar.
Yani çok spontane bir hareket.
Ne diye ceza yemesi gerekiyor ki mesela böyle bir şeyden?
E, futbol, futbol kurallarına aykırı bir şey bu.
Hmm, Bilmiyordum.
Yaptığı şey. Bildiğin arkasına geçiyor ve orada yanlış bir şey yapıyor.
bilmiyordum.
Ama hiçbir şekilde ceza yazmadılar. Şerefsiz T F F.
Ha, bilmiyordum. Ceza
Ben böyle düşünüyorum.
Buradan T F F'ye disk geldi Mervan'dan.
Buradaysanız daha önemli bir...
Sinirlendim.
Abi eğilin, eğilin be! Ne koyayım ya, yapacağım
Ya
Sakin olun ama, sakin olun.
Hani
Bir problem mi var?
Mervan Silivri soğuktur yazmışlar.
Niye ya, Allah Allah, ne var sanki?
T F F iki nokta tımın Mervan.
Ya ben bir şey demiyorum, ayıp ya.
Çünkü galiba doğuracağım. Ay, ay galiba doğuracağım.
Doğuracağım diye.
Sakin ol. Yok, evde kimse yok. Daha doğumda bir hafta vardı. Siz öyle demiştiniz. Şimdi ben evde oturuyordum böyle güzel güzel sizi seyrediyordum. Ay bir sancı bir sancı bekliyorum. Geçsin geçsin geçmiyor.
Ay ay.
Galiba doğuracağım, ben ne yapayım?
Abi ne saçma.
Açsana anla.
Siz de hemen hastaneye geçin.
Ses bende sıkıntı değil. Ses bende sıkıntı değil. Videonun kendi sesinde sıkıntı var şu an.
Peki o zaman benim hastaneye
E tabii biz acil tabii bir durum.
Tamam, biz Handan Hanım'ı yolluyoruz.
Handan Hanım'ı yolluyoruz.
Sakin olun.
Hemen geliyorum. Tamam.
Her şey yolunda olacak.
Siz de hemen hastaneye.
Hiç merak etmeyin. Bebeği kucaklayacaksınız. Biz de sizi burada ağırlayacağız.
Ya gerizekalı telefonu kapat, ambulans ara, mal mısın ya? Sinirlendim.
Harbiden ya.
Ana.
Neler yaşadı.
Birden, birden gelen coşku.
üç K F K.
Adamı yere attı ya bir de.
Oğlum affedersin ama sen gerizekalı.
Aa, çok
Kahve mi yiyorsun sen?
Yiyorum. Küçükken anneannem kahve yerdi. Benim annem de yer arasında.
Ama böyle kaşık kaşık mı yoksa telvesini mi?
Yok, telvesini değil. Normal bildiğimiz kahve içemiyorum, Türk kahvesi. Ama böyle iki günde bir kere falan iki kaşık yiyorum. Çok da keyif alıyorum yani, alışkanlık. Çocuktan, çocukluktan başladım.
Dur biz sana hemen kahvemizi getirelim. Nerede kahvemiz?
Ama dişlerim çok kötü.
Yiyecek misin gerçekten?
Yiyeyim mi?
Ay ne olur bir ye, bir, bir görelim.
Aman Allah'ım, inanamıyorum sana.
Bayağı.
<laughs> Bakar mısınız? Dur.
Dedik. Telefon
Ne komik olan neydi? Ve
Kahve yebildiğini kanıtladı.
E ben öyle kahve yiyorum zaten.
Sen de televizyona çık, süper güçlüsün.
<laughs> Gerçekten ben öyle kahve yiyorum. Ne var ki? Çok da güzel oluyor. Kahvenin çikolatalar var ya, onun içindeki kahve direkt böyle zaten.
Yenmiyormuş demek ki.
Ye, yani yiyordum.
Sayın Batu var, emekli Büyükelçi. Sayın Batu, yayınımıza hoş geldiniz.
Ne dedi?
Sayın Batu, beni duyabiliyor musunuz?
Buyurun.
Ee, Sayın Batu, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Ee, bir yanlışlık var sanırım.
Şunları
Rejideki arkadaşlarımı... E...
Adamın cevabını mı beğenmediler şeyli falan. Aksanlı falan. Sağ olasın.
Adam da adam da masum ya, hiç bozmuyor.
Bir yanlışlık oldu galiba diye. Enes, beğendin mi?
Komikmiş.
Başka ne istersin ona göre açalım.